son dinleyicimizin sualine. Ben dedi ee, dedi, sokakta bir yüzük buldum dedi. Ezilmiş falan filan dedi. Kuyumcuya götürdüm. E, altınmış meğer dedi. işte 5000 lira gibi para tuttu falan dedi. Ben bunları dedi hani hayır kurumlarına verdim. Şimdi kitaplarda anlatılırken e, buyuruluyor ki sokakta bir şey bulunduğu zaman önce bir e, kolaçan edersin ya buralarda bir şey düşüren oldu mu falan filan diye ses seda gelmezse, ses seda gelmezse, burada ki bu fakire verilir. Bulan kimse kendisi fakirse kendisi de kullanabilir buyuruyor. Evet. Saatte bir bu açıkça yazılı. Saatte ebedi bu açıkça yazılı. Ee, bu zamanda, böyle bir zamanda, e, ben 5000 lira buldum kimin dersen 5000 kişi elini uzatır. Değil mi? Evet. Sakın ha öyle deme. Ben bir yüzük buldum da deme. Altın yüzük bunda değil. İşte yüzük müzik veya benzeri bir şey kaybeden var mı, haberi olan var mı falan filan diye. Yani sorma mümkünse, ee, şeyde, onu e, sen hatırlar, hatırlıyor musun bilmiyorum öyle şeyler benim dikkatimi çeker, hafızamda kalıyor. E, kaç sene oldu bilmiyorum, seneler çabuk geçiyor ya. E, bir Ramazan-ı Şerif'te Eyüp Sultan'da yaşlı bir adam. Gelmiş orada işte zekat dağıtıyor. E, şöyle, televizyon haberlerine geçtiydi. Adamı neredeyse i̇şte, öldüreceklerdi. diye <laughs> parçalayacaklardı. parçalayacaklardı. Aha, oradaki kadınlar nasıl böyle uzatıyorlar ellerini falan adam e, zor kaçmıştı, zor kaçtı, zor kaçtı, zor kurtuldu onların elinden. E şimdi e, bakıyorsun Allah Allah gerçekten hepsi fakir mi? O da ayrı bir şey. Değil mi? Evet. E, yani adamın yaptığı da yanlış adamın yaptığı da yanlış. Şimdi ben onu görünce biz bir Hindistan'a gitmiştik. Bir tanesi de e, para vermişti bana. Dedi ki, oradaki fakirlere verirsin. Al bir Başkası dedi ki bak dedi Hindistan'da dedi dilenci çok. Sakın ha dedi böyle bir şey verirken çok da verme. Yoksa ezilir dersin aralarında. Neyse Abdullah Tehliyevi Hazretleri'nin kabrinin yanında mıydı? Neredeydi? Öyle baktı. Sevel baktı Bahattin Bey'e baktım kimse yok orada iki tane dilenci var. Aa dedim ya e, şey e, o euro o euroyu zannedersem işte beş eurolar, eurolar falan onlardan vermişti verirsin falan diye. E, dedim iyi e, dedim ya burada dedim aynı şekilde iki üç kişi var falan. E, çıkardım. Ya siz neredeydiniz? Ya etrafımı yirmi küsür kişi birden sardı. Hele benden yaşlı böyle bir baba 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 falan diyor. Allah Allah dedim ya. Bizim dedim Türkiye'den geldiğimizi anlattım. Onun için baba diyor falan. Bize rehberlik eden Türkiye'den giden bir çocuk vardı dedi... Bunlar da baba diyor ne demek? Abi dedi yani Türkler gazeteler burada dedi kaldıkları için Nisan idaretleri için Türkçeden geçen kelimeler var dedi. Hintçe dedi baba baba dedi. Yani evet. <laughs> bir baktım böyle 20 tane el birden uzandı. Oha dedim ya böyle seval bekledim dedi. ...bunlar ne? Yerin altında mı yatıyordu? <laughs> ...beğenmeye çalışıyor <falan. gülüyor> Anlayamadınız bile nereden geldi. Dolayısıyla dolayısıyla e, lukata diye geçiyor işte yerde bulunduğu zaman. Hatta orada sadece bir detay, detay bilgiler de veriyor. Mesela diyelim ki yolda giderken e, hemen çabucak deforma olan şey yapacak e, sebzeler oluyor. Mesela e, şu kuru incir değil de yaş incir. Adam götürken dökülmüş olan. Evet. Veya muz. Tomates. E, e, kimse sahipleniyor, sen onları topladın. E, kimse de aynı şekilde benimdi falan diye de diyor. E, yani bunları, bunları orada varsa fakirlere de verirsin. kendi yiyebilirsin çünkü orada biliyor ki kendisi fakirse. Evet. Kullanabilir ve yiyebilir deniyor. Hocam vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Sevgili dinleyiciler bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalın. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.